Merhaba arkadaşlar. Geldiniz. Bugün herkes tek modunda. Bıçak oynayacağız arkadaşlar. Tank var elimizde. Koş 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 babam koş.
Seri bıçakçı.
Oğlum üç kişi bir saldırıyorlar lan.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Hadi be. Adam şurada doğmuş ya. Atladı.
Katil durdurucu. Seri bıçakçı. Tam kafadan.
What? on kişi takip ediyor bak hele beni.
Seri bıçakçı.
Bu ne abi? Adam uzaktan vurdu da.
Seri bıçakçı.
<laughs> Ayda abi görmedim vallahi. Arkamdan biri geliyor. Bastard.
Seri bıçakçı.
What?
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Ne oğlum ya? Nerede lan bizim adamlar? Daha doğrusu düşmanlar. Uy, ayarlayamadım.
Seri bıçakçı. Kas seri bıçakçı.
Koruması.
Kaskım koruması S yemiştim.
Adam iki tane vurdum ölmedi Funk'la. Ve bana salak saçma şekilde tek attı.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Ne yapıyor bu?
Seri bıçakçı.
<laughs>
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
E arkadaş kim kime vuruyor?
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Lan? Onun üstüne çıkılmıyor muydu lan?
Seri bıçakçı.
Yavaş. Oğlum adam arkasından vuramadım ya lan.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Ha, kime vuruyorsun lan? Orada kim var? Hadi lan. Yetişmedi, kafasına vurdum da. Kill alırsam bitiyor arkadaşlar maç. <clears throat> Adamın arkasındayım ha. Gel kanka seni vurayım da maç bitsin. Yarabbi şükür. Bu arada mikrofona ses geliyor olabilir. Vantilatör çalışıyor arkadaşlar.
Tamam, hadi gidelim.
Onun sesini duyuyor olabilirsiniz. Tek attı lan. Vay arkadaş. Tek yemeyek diye bir de defans maskesi var.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
<laughs>
Seri bıçakçı.
Oğlum bunlar ne yapıyor ya?
Herkes bana oynuyor şu an. Gelin lan birbirinize. <laughs> Aga çok kötü bir şey. Aha. Mouse titrettim, değmedi. Oğlum bu ne lan? Nasıl böyle hareket edebiliyor?
Seri bıçakçı.
Ha?
Tam kafadan.
Lag var.
Seri bıçakçı.
Bende mi lag var? Yok. What? Abi adamın topuk maskesi kurudu ya. Çok güzel bir vuruş geliyordu.
Seri bıçakçı.
üç metreden de vurmazsın dayı ya. Vallahi Fang'ı bu yüzden sevmiyorum abi. Çok saçma. Yine de vurdu ya lan. Değdi mi lan? Değmemiş. Nereye gidiyor lan bu? Oğlum uçuyorsun ya.
Seri bıçakçı. Tam kafadan.
Olur. Olur.
Seri bıçakçı.
Adamın...
Seri bıçakçı.
Oğlum ben vuruyorum işlemiyor. What?
Seri bıçakçı.
Hadi la. Sallamasaydı iyiydi. Takip ediliyoruz. Pek gebe dayı.
Seri bıçakçı.
Hayır.
Seri bıçakçı.
Ah be. İkinciyi sallamam gerekirdi orada var ya. Tankla da hiç beceremiyorum ya. Karambitte daha iyiyim.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Pas verip gidiyor.
Kas koruması. Seri bıçakçı.
Oğlum salla beni. Tek yemedi. Lan her zaman tek yiyordu adam. Ah be. Abi biz karambit oynayak ya. Funk. Funk'ta bir şey yapamıyorum maalesef. Tek atmıyor abi Funk. Kötü oyun. İçeride biri var. Lan sen dur lan. Seni vurmayacağım. Yem olarak kullanacak.
Seri bıçakçı. Tam kafadan.
Adamın beresini aldım. Oğlum niye maskeni koruyor lan?
Seri bıçakçı.
üç metreden ya. Bu ne abi?
Seri bıçakçı.
Adam üç metreden vuruyor ya.
Tamam, hadi gidelim. Seri bıçakçı. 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 Seri bıçakçı.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.